Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir video çekeceğim. Yani gördüğünüz gibi yani zaten evim burası. Bugün şöyle bir şey oldu. Benim sesim gitti. Okula da gidemedim. Aliman videosundan pek fazla ben kaybettim. Yani o zaman pek fazla bir şey yapamadık. Ama yani kusura bakmayın. Ama size bir sorun var. Bir şey yazabilirsiniz. Mesela abone olmayı unutmayın. Hep diyorum bunu ama siz yani abone olmuyorsunuz. Niye olmuyorsunuz ki, anlamadığım şey bu. Bu abonelikte ne sorun var? Bir abone oluyorsun, o kadar. Daha onlara bakarsınız. Onlara herkes abone olmuş. Onlar 100 abone olacaklar. Ben hiçbir abone olmayacağım. Sadece bir abonem var, o kadar. Abi siz niye bana abone olmuyorsunuz? Sebep ne sebep? Onu hiç anlamadım. Bir kere de abone olsanız da ölür müsünüz ya? Ne olacak bir kere abone olsanız? 100K olmamız gerekiyor. Olmuyor. Ne yapayım ben sizin için? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Canımı mı vereyim? Abi ne yapayım size ben? İnsan bu yaşta da okula gider. Gördüğüm gibi beni sevmiyorlar mesela. Bakın bir şey anlatabilir miyim? Duru'nun annesiyle babası kavga etti. Benim annemle babam kavga etti. Ayrı babam eve gelmiyor. Faturalar hala ödenmedi. Ne yapacağız onu? Şu anda ya ben burada halimde ne yapayım burada? Siz de abone olmuyorsunuz ki, bir kere like olun, ölür müsünüz? Like like diyorum. Bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı zor? Daha sizin için ne yapsam ve abone olmuyorsunuz ki size ben daha ne yapayım ya, ne yapayım, öleyim mi? Öyle evet. Şimdi eskiden kalmış şeylerinden birini size okuyayım. Günleri bilmeyenler için okuyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, <coughs> <coughs> Temmuz, <coughs> Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bilmeyenler için bakın kalmış bende eskiden böyle sayılar. Bir de okuyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Ayız, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Böyle. Gördüğünüz gibi yani. Bilmeyenler için okudum. Niye abone olmuyorsun? Hiç anlamıyorum ya. Bir kere bir like aldık. Bazıları bir like aldığı için seviniyor. Ben sevinemiyorum. Evdeki rujlarım kayboldu. Ben ne yapayım abi? Pardon, rujum değil. Rujlarım kaybolmadı. Bazı eşyalarım kayboldu. Ben daha ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Like olmayanlar var. Etmeyenler var. Ben sizin için daha ne yapayım? Bir söylesenize, ben sizin için daha ne yapayım? Her neyse. Hoş geldiniz yine söylüyorum. Şimdi birkaç videolardan bir şey yapacağım. Evde yalnız kavga oluyor. Şöyle biraz böyle şeylerimiz var gördüğünüz gibi. Bunlardan bir şey yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi slime yapmaya çalışabilirim. Zaten slime için aldım bunları ben. Hepsi kutunun içinde. Benim çok tatlı kedimle kuşum var. Kuşumun ismi Çapkın. Aynalara geliyor. Yani belki bir şey yaptıktan sonra getiririm. Görmeyenler daha var benim. Niye görmüyor? Ben görünmüyor muyum? Ben görünmeyen bir insan değilim. Görülen bir insanım sonuçta. İnsanım. Herkesin canındanım yani. İnsanım.
Enes Batur gibi olmak isterim yani. Herkes takipçiyle dolu. Benim öyle değil ama. Deprem olayından yiyorsa yani böyle bir yer var. O deprem videosunu aslında ben bilerek yaptım. Duru'nun videolarına herkes abone oluyor. Ben yok sayılmıyorum yani, değil mi? Beni kimse görmüyor mu ya? Beni kimse görmüyor. Ben görünmeyen bir insan değilim. Görülen bir insanım yani. Canınızı acıtmak istemem yani. Yardımınızı severim. Gıcık bir kız olabilirim ama sevmeniz gerekiyor beni. Bakın Duru'yu çok seviyorsunuz, ediyorsunuz falan filan yapıyorsunuz. Ama beni niye sevmiyorsunuz? Sevdiğiniz anlama çıkmıyor bu abone olmanız. Abi sevin. Sevin sevin. Niye sevmiyorsunuz ki bir insan? Sevilmeyecek bir insan değildir insanlar. Sevilen bir insandır. Ama sevmiyorsunuz. Evde de kavga oluyor. Yani benim sorunum değil evde kavga olması. Benim için uğraşıyorlar, ediyorlar ama hiçbir şey yapamıyoruz. Abi yani siz benim neler yaşadığımızı biliyor musunuz? Annem babam ayrı, boşanıyorlar, ediyorlar. Boşanmıyorlar ama birbirlerinden de sevmiyorlar. Her kocalarıyla aynı yatakta yatar mı yatar. Niye bizimkiler yatmıyorlar? Belki de birbirlerini sevmiyorlar da yazmayın. Sevmiyorlar doğru da yani. Sevmiyorsanız bizi ilgilendirmiyor bu yani. Öyle bir sorunumuz var. Abi siz sadece... Ya. Her neyse bay bay. Yani bir videodan da bir şey göstereceğim. Herkese iyi geceler. Abone olmayı unutmayın lütfen.